Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır ve Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, Teknofest Ankara öncesi açıklamalarda bulundu. Bayraktar, Teknofest'e ilginin rekor düzeyde olduğunu belirterek vatandaşlara çağrıda bulundu. Teknofest Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar'ın konuşmasında, "Biz dönemimizde böyle şeylerin hayalini bile kuramazdık. Böyle kendi insansız hava aracımı yapayım, kendi uzay çalışmalarımı yapayım, kendi firmamı kurayım, dünyaya nam salacak hava araçları üreteyim, böyle şeyler bizim jenerasyonumuzda hayal bile edilemezdi. Bunlar alaya alınan, hafife alınan konulardı. Milletimizin evlatlarının başaramayacağı konular olarak görülürdü. Maalesef bilim ve teknolojide hak ettiğimiz yerde olamamışız. Oysaki bizim kadim inancımız bize bunu emretmiyor, ayet okumamızı, bu çalışmaları yürütmemizi emrediyor. Hayali bile kurulamayan projeler gerçek oldu. Savunma sanayimizin eserlerini insanımıza gösteriyoruz. Millileşme vizyonu ile ortaya çıkan eserleri gösterdiğimizde zamanla Teknofest kuşağının oluşmaya başladığını gördük. Bu festivali milletimizin sahiplenmesi rekor düzeyde. Milli sanayimizdeki atılım bu festivali de ateşledi. Milli tasarım ve yerli üretim hava araçları festivalde olacak. Teknofest dünyanın sınırlarını aşmaya başladı. Öncelikle Can Azerbaycan düzenledik. Özbekistan, Endonezya, Ukrayna, yavru vatan Kıbrıs'tan da talep geldi. Tüm milletimizi Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Ankara'da düzenlediğimiz Teknofest'e bekliyoruz. Ankara'daki festival için çok yoğun bir katılım var. İstanbul'un üç karı bir kayıt yapıldı, özellikle buraya gelirken milletimizin toplu taşımayı tercih ederlerse biraz daha rahat bir ulaşım imkanı olur. Bütün Teknofest'i gezmek birkaç günü alabilir. Dünyanın en iyisini yaparız, inancı artık yerleşti ifadelerini kullandı.